I just wanna feel your love.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapacağım? Brawl Stars'ın 3. bölümünü çekiyorum. Tek hesaplaşmada oynayacağım. Penny ile oynayacağım. Diğer bölümlerde çift hesaplaşma hep yapıyordum. Şu an ilk defa tek hesaplaşma yapıyorum. Şu an ben Penny'yi aldım. Penny ile savaşıyorum. Şimdi tamam, ilk oyun şeyimizi aldık. Burada biri olabilir. Hayır, boss bizim peşimizde.
Yeter lan yeter! Yeter!
Ben buraya bombamı kurdum. Nasıl bir maçtı bir yorumlara yazın. Bu maç nasıl bir maç? Sence güzel miydi, güzel değil miydi? Yine Penny ile oynamaya devam ediyorum. Penny çünkü o karakterler arasında en sevdiğim karakter Penny. Şu an bir taktik yapacağım yine. Tamam, burada kimse yok. Aa, buraya bakalım. Tamam, burada kimse yok. Burada Colt var. Colt beni yiyecek bence. Bu da kötü maç. Hiç böyle bir maç beklemiyorum. Şimdi ben şeyle oynamayacağım. Hangisiyle oynayayım? Ben Jessie ile oynuyorum.
Don't mess with Jay. Where will I put my friend?
Time to get constructive.
Şimdi ilk olarak buraya saklanalım.
Headshot.
Tamam, bunu aldık. Sakın boss bize gelmesin.
Don't mess with Jess. Oh, no, you didn't.
Hayır ya. İki kişi kaldı.
Where will I put my friend?
Onu orada alabilirdim ama. Şu an başka bir karakter seçelim.
Come to Jackie and
Ben Jackie ile oynayayım. Ben de Jackie ile birinciliği.
Time to go to work.
Bu da Shelly var. Shelly'yi alabilir miyiz?
You dirty.
Leşmi aldı ama. Boss bize gelmez.
Son anda maçı kaçırdık.
I'll fix this situation.
Şimdi kimle oynayayım? Ben yine Penny ile oynamaya devam ediyorum.
Yeah!
Bu da kötü maçtı. 4 tane maç yaptık. Kaç kere birinci oldum saymadım. Bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olun. Like. Bunlar çok önemli. Çekilişe katılmak için de yorumlara yazarsanız ben sizi çekilişe yazarım. 5000 aboneye ulaştığımız zaman çekiliş sizi bekliyor. Sürpriz çekiliş. Hepinize tekrardan görüşürüz arkadaşlar.